Ne izliyor olabilir ki? <laughs> Geliyorum ama. Bu şeyi hatırlıyorum. Aa, Bay Carl. <laughs> Genç hanımefendi, eğer diyorlar tahmin ettiklerimse onlar da kuvvet muhtemel dedeniz ve benim gençliğimi bulacaksınız. Videolar diyelim. Ama öncesinde sizi ikaz etmeliyim. Göreceğiniz görüntüler yaşınıza uygun olmayabilir. Tahmin ettik. Vallahi tahmin ettim Carl bak. Hemen söyleyeyim. Vallahi ettim. Gerçekten mi? Şahane. Biliyor musun biz hep böyle ihtiyar, pörsümüş, katlanamaz derecede yavaş değildik. Mumya'daki Boris Karloff gibi. Kim efendim? Aa, boş ver. Keşke dedem hakkında daha çok şey bilseydim. Yani şeyken, hayattayken ben... Bu senin hatan değil Adeline. Dedem bir insanın olabileceği kadar... Allah'ım geldi gene ya. Şu girişe bak, şu dominantlığa bak. Yemin ederim o kadar tilt oluyorum ki kadının bütün hareketlerine. Eddie, bütün o çerçöpeleri ne yapıyorsun? Hiç dedemin eski eşyalarına bakıyordum. İnan bana, eğer babamdan bize en ufak bir hayır gelecek olsaydı bunu benden çoktan işitmiş olurdun. Shannon, zamanını anlamlı şeyler için sarf etmen daha verimli olmaz mı? Sevgili anne. 1000 yıldır benden istediğin her şeyi yapıyorum. Bir kereliğine, sadece bir kereliğine bana boş zamanımda ne yapacağımı söylemesen olur mu ya? Siktir ya. <laughs> Vallahi ya. Vallahi dur artık Shannon. Dur git artık, yeter ya. Allah'ım bu nasıl? Bu nasıl bir edepsizlik? Terbiyesizlik. Sırf sen ne diyorsun diye ben de mi dedemden nefret etmek zorundayım? Yangına körükle gitmenin alemi yok. Aman tanrım. Bunu unutalım. 14 yaşındayım. 14. Kavga etmek için değil, yas tutmak için bir aradayız. Bu ev deden senin zihnini zapt ediyor. Hanımlar lütfen. 14 yaşındayım. 14. Nasıl böyle konuşursun?
Bak işte. Bu tam da senden uzak tutmaya çalıştığım türden bir avarelik örneği. Avarelik? Ne harika anılar ya. Carl da var değil mi orada? Bilmediğin şeyler var. Evet, bayağı güzel olmuş ya oyun. Bir senedir bekliyorum ben bunun çıkmasını. Bu saçmalıklardan seni koruduğum... Okuyamadım. Pardon. Saygıda kusur etmek istemem ama... Böyle yapmadı ama ya benim öyle yapasım geliyor hım görünce. Biraz fazla kırıcı olmuyor musun? Şu insanlara bir bak. Sıçıp batıracak bak. Kesin fotoda Carl var bu arada. Bilmediğin şeyler var. Bitmeyen partiler, yasa dışı faaliyetler, aile servetine har vurup harman savunmalar. Biraz fazla kırıcı olmuyor musun? Benim yapacağım başka bir etkileşim mi var acaba ya? Aynı diyalog dönüyor çünkü. Shannon. İnsan boşa harcanmış bir hayattan ne öğrenebilir ki? Biz de anasını satayım slide geçici olduk. Tamamen peşin hüküm veriyorsun ama. Geçmişten gerçek bir hazine işte bak. Ne ki bu foto ya? Anlayamıyorum hiçbir şey bundan. Shannon ne olursa olsun. Yeter. Shannon kuzum sana saygı duyduğumu biliyorsun. Lakin onu yalan yanlış tanımana rıza gösteremem. Baban kelimenin tam anlamıyla bir vizyonerdi. Vizyon. Görüyorum Carl. Çok net görüyorum.
Kapısı gelmeye başladı değil mi? Albert Hoffman, sen ilahi bir elçi olmalısın. Evet ama bu bilinç seviyesi bazı şeyleri daha berrak algılamamı sağlıyor ama nasıl ifade etsem? Sanki her zaman oradaydı. Sanki kaderimmiş gibi. Ne görüyorsun ben? Bir nevi diyar. Uçsuz bucaksız bir arazi. Ve insanlar. Mağrur. Güçlü hür insanlar. Güneşe uzanan. Muazzam yekpare abidelerin arasında ufka doğru yürüyorlar. <laughs> Ay canına ne manzaraymış. Sadece bir manzara değil Carl. Orası gerçekten orada. Ufukta bir yerlerde. Orada bekliyor. Carl iyi misin hayatım? Gel. Sana bir tutunayım. İyi miyiz? İyi miyiz Carl'cığım? Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. İyi be. Miyav miyav miyav. Adeline medeni kalıp bu konuyu konuşmalıyız dedi. Suratına yedi kapıyı. Oyunda şarkının kombinasyonu çok fena beynimi uyuşturdu. Sabaha kadar saf saf dinlerdim kapatmasa. Oldu oldu. Cuk böyle oturdu yani. Tam ortamında açtık. Evet. Evet şeyin nasıl okunuyordu unuttum. Mason benim. Yalnız peki bir zaman değil. Bir saniye Aspen. Şimdi sırası değil. Bir saniye, bir saniye. Ne dediniz? Kızım ne yapmış? Kes şunu. Kızım ne yapmış, ne yapmış? Yapmamış bir şey. Gel benimle ilgilen. Aspen telefonla konuşuyorum. Meow. Aspen bak sabrım taşıyor. Sen böyle tokat atarsın bana. Yeter, dışarı çıkıyorsun. Duydun mu? Yürü bakayım. Çıkmayacağım. Git ya. Gelmiyorum ki. Gelmiyor. Bana ne gelmiyor? Bakayım ama açacağım mı kapıyı harbiden mi? Hiç utanmıyorum değil mi? Şurada bir pati atayım şuraya. Hoppa. Gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim. Ha bir dakika, sen de gidiyorsan gelirim. Beni tek başıma bırakmasın ama orada. Kapıyı suratıma kapatmasın yani. Vallahi piskinlenirim yani. Andromeda köylüsü hoş geldin. Tığ Bayan Pers'in bu çocuksu didişmeyi geride bırakmamızdan ben de çok memnunum. İyi günler dilerim.
Kimmiş ki bu? Liam'cim ne yapıyorsun? Ne yaptın? Mutlu sonlu sabah konuşmanı yaptın mı Liam'cim? Ne yaptın Liam'cim? Hı. Ne yaptın bakayım? Tamam. İyi. Oo, benim tayfa gidiyor lan. Beni de alın lan. Vallahi annem izin verdi. Bir el at lan bana. Şişt, şişt, şişt. Gitme lan. Liam beni şuraya bir ittir bakayım ya. Vallahi bir hayra yararsın. Müriciğim. Sen yaparsın. Aslansın sen. Hadi. Sen tüylü şeytan seni. <laughs> Sıkıştım. Ya. Ya. Ya of ya. Bir daha asmayacağım mı şimdi sen? Sen onu bir daha koyacaksın oraya. Ya. Ay namussuz. <laughs> Kaçtım. Enayi. Enayi. Oğlum kedi olmak çok zevkli lan. Enayi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaldır şunları da benim de çıkış yolum olsun hadi. Vallahi geldi. <laughs> Çok iyi. Nasıl taklaya getirdim enayi? <laughs> Lan benim ekip nereye gitti bakayım? Agalar saya eski aspenler siz misiniz? Çok korkunç lan. Oğlum vallahi bir maç ben de geleyim ya. Böyle bakmayın. İyi. Gidiyor. Bu kim ya? Aa, avukat geldi gene. Bakın burada kim var? Uslu kedi var, uslu kedi var. Yakında bir sokak kedicisi olacaksın şişko. Hayatta kalma becerilerini geliştirsen iyi edersin. Yemin ederim bak yok edeceğim bunu da ya. Tiplere bak ya. Ucube sürüsü ya. Kediyle iletişim yok. Çocukla iletişim yok. Ne demek istiyorsunuz? O hesaplara bir kez daha baksanız. Ha, şimdi de annem komik komik konuşuyor. İyi edersiniz Bay Stern. Çünkü arka bahçem bile bundan daha fazla eder. Bunun kulağa hakaret gibi geldiğinin farkındayım Shannon.
Ha, tam vaktinde öğle yemeği için biraz karlviç yapıyordum ve bu sefer özellikle arazinin ebadı düşünüldüğünde fakat ekibim bir değil 3 kere tetkik etti ve üzülerek belirtmek isterim ki arazi değersiz görünüyor. Kolpasında şu an. Ölüm Vadisi'nin orta yerinde cansız kupkuru bir toprak parçası. En yakın medeni yerleşimden millerce uzakta. Size söylemeye çalıştım. Orası farklı bir... Üzgünüm. Ben seni ahmak. Ben buradan bahsediyor sandım da başka bir yerden. Avukata öyle bir böyle uyuz olmadım. Oyun olduğunu tamamen unutmuş durumdayım. Şu an heriften nefret ediyorum anlık olarak. Ya oyunun şeyi inanılmaz güzel. Karakterleri hissetmemiz istediği her şeyi hissettirebilmişler. Harika yani. Ama buradaki asıl ahmak benim. Çünkü bir kereliğine olsun ailen için cidden iyi bir şey yapmış olduğunu neredeyse inanacaktım. Yine başa döndük sanırım. Hal buyken belki de eski planı tekrar değerlendirmelisiniz. Eve gelip bakması için muhtemel bir aracıyı çağırabilirim. Bugün de olabilir. Eğer sizin için sakıncası yoksa. Bugün ha vay be ne tesadüf. Bunu düşünelim hayatım, en azından teklifi bir duyalım. Aman neyse artık. Sakız patlatıyor olabilir de. <laughs> Birkaç dakika ihtiyarın çalışma odasında buluşalım. Ben de geliyorum. Beni alın, beni alın. Çalışma odası sağdaydı galiba. Oo, yeni bir yermiş burası. Oo, aman yarabbi. Burada ne hocam böyle? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Hı. Bay Burns. Epey ilgili. Üstelik daha sadece boktan telefon kameramla çektiğim resimleri gördü. Geldiği zaman perili ev hikayesine göre davran, tamam mı? Hangi perili ev hikayesi? Adam çok satan bir korku yazarı. Perili olduğu rivayet edilen evleri araştırıyordu ve ben onu evin tam da aradığı şey olduğuna ikna ettim. Eğer bu döküntü malikaneye harcayıp milyonları olan başka birini tanımıyorsan burası lanet bir perili ev.
Öylece gidiyor musun yani? Ne gibi yani baba? Bu kıyafetle. Umarım soy ismimizin taşıdığın ağırlığın farkındasındır. Üzerime giydiklerim bu ağırlığı taşımaya beni daha mı az layık kılıyor? Giydiklerin değil evlat. Lakin hal ve tavırların başka bir konu. Şu çıktığın ufak tatillerden haberdar olmayacağımı mı zannettin? İş gezilerin arasında yapıp ettiklerinden ve düşüp kalktığın o serseriler, beduşlar ve sapkınlardan. Bak baba, bütün hayatım boyunca senin istediğini yaptım. İstediğin okula gittim. İstediğin işe girdim. Hatta benim için seçtiğin kadınla bile evleniyorum. Ama buraya kadar, burası kırmızı çizgim. Aa, Dan demek ki aşık olduğu kadından çocuğu mu acaba? Artık elimde avucumda ne kaldıysa onu da burada bırakacaksın falan bir şey dedi. Okuyamadım. <laughs> Niye okumadım bilmiyorum. Hype'landım. Devamı nerede? Hocam bu hikayenin devamı lazım bize ya. Acaba bir şeyleri belli bir sırayla mı koklamak lazım? Bir şey etkileşime girmek lazım diye uydurdum bir tarafımdan da. Olmadı. E ben kaldım burada. Lan beni almadınız mı? Ha. Okey. Hayalet miydi bunlar? Geçmişten bir şeyler hatırlıyor diye yorumluyorum ben. Ama hayalet görüyor da olabilir yani. Geçmişin hayaletleri. Tabii. Bir şey var mı kontrolü? Tatlım. Ya bu da para peşinde sadece. Fight Club Tyler konuşma yapıyor sandım 2 dakikadır. Nasıl yani? Bu resmi hep sevmişimdir. Bunu öğrenmenin sakıncası ne garip. Kendimi yavrularının ihtiyaçlarını karşılayan bir anne kedi olarak hayal ederdim. Kaç tane olduklarına ve ne kadar bakıma muhtaç olduklarına bakmaksızın. Natres anlamadım. Nasıl yani? Çok mu garip seslendirdim? Tatlım ben sadece doğru karar verdiğinden emin olmak istiyorum. Şimdi daha fazlasını biliyorum elbette. Seni emip kuruttuklarında bunun neden ızdırap verdiğini, ailemiz için doğru kararı verdin. Sakın. Sakın bana bir daha aileden bahsetme. Shannon biliyor aldatıldığını ya. Hayatım ne demek istiyorsun? Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun.
Onu satayım. Olaya bak. Olaya bak. Biliyor vallaha biliyor. Vallaha biliyor, billaha biliyor. Aç bakayım kapıyı. Damat. Damat efendi. Hadi. Açmadı pezevenk. Şimdi aşağıya nereden iniyoruz? Amanın verim oturmuş gene. Takılıyor abim benim tabii ya. Takılsın ya. Ablam pırıl pırıl olmuş maşallah. Bayan Nunes, Bayan Nunes. Nino bir şey diyor. Büyük salondaydım. Dam teyze de oradaydı ve içeride bir şeyler dönüyordu. Bayan Nunes. Dam teyze bir kara büyücü olabilir mi? Ne demek istiyorsun evladım? Bir konuşmalar duydum. Ölüleri diriltmeler, mezarın ötesinden gelen şeyler, kara büyü. Tamam, annen teyzeni hiç sevmedi. Ama bu Dam Hanım'ın bir buruca yapmaz. Buruca. Lütfen gel ve kendin bak. Bu kadar yeter Will. Bu kadın biraz maskülen bir abla da. Ben giderim, ben giderim Will'cim ya. Makara vardı oğlum, beni yolla yeter. Salon mu dedi bu bana. Kardeşim selam hayatım. Kaybedileni methetmek. Taşlaşmanın tesiri kendisinin üzerinde gösteriyor. Ölülerin dilini mi kullanacağım dedim. Sonra lanetli çıkartır ve havaya kaldırır. Vallahi büyücü. Öyle bir makara yok arkadaşlar. Ne oldu demin orada? Çok iyi ya. Lan oyunun her şeyi mi çok iyi olur ya. Çok kritik bir şey olacak galiba.
O çocuğu yine mi sen ya? Aspen. Kedilerin çığlık atabildiğini bilmiyordum. Sorun nedir? Bu odayı biraz canlandıralım ha, ne dersin? Çok iyi olur abim. Sağ olasın, eyvallah. Burada çok fazla hayalet var. Ne öyle bir şey dedi. Geçen gün tekrar bitirdim de bayağı sarıyor bu arada. Tekrar oha yeni çıktı be. Nerede iki defa bitirdim. Aç kapıyı. Ben geldim. Damcım ne yapıyoruz? Karabüyü yapıyormuşuz burada. Ya bu oyun oynuyor var ya, biz hayallere daldık bu arada. Bu oyun oynuyor sadece. Allah'ım yarabbim ya. Ve Cassandra Blackbird arkadaşlarına döner. Nerede kalmıştık? Ha evet. Dehşet mezarına girmek üzereydiniz. Hı hı. Cassandra Grimmer'e döner ve size o yaşayan ölülerin has tabiatını tekinsizce hatırlatarak boğuk bir sesle konuşur. <coughs> Çabuk, yakındayız Grum. Runik Asa bu kadim kapıların ötesinde bizleri bekliyor. Buruk bir sesle nasıl konuşabileceğimi bilmiyorum. Sürekli maruz kaldığınız o koku sizleri yolunuz iner ve merdivenlerin önünde kesip biçerek açarken giderek çok hızlı. <laughs> Çok hızlı. Koparttın mı lan kulaklığı ben? Ya bir dur ya. Neymiş o? Hoppala. Kelimenin bana tarifi oyun oynarken. <laughs> Vallahi tam tarife. Ne var be? Aspen. Yeter. Millet gidip kablosuz kulaklıklarımı almam lazım. Aspen ve kablolu cihazlar pek iyi gitmiyor. Vallahi haklı. Vallahi haklı. Avo ve kablolu cihazlar hiç iyi gitmiyor. Neden beni dışarı atmıyorsun? Sen beni Sharon mı sandın? Seni yerim lan. Bak seni ham yaparım seni ham. Biz 20. seviye zindandayken bizi tetiklemek istedim ayağımız. Ben mi? Yapma Sara. Kızın babası öldü ve yetmiyormuş gibi tüm diğer Mason'lar tımarhanede kalmak zorunda. Mason'larla tımarhanede kalmak zorunda. Zaten her an her şey onu tetikleyebilir. Bu koşullarda oyuna devam etmemiz sizce sağlıklı mı peki? Onun kafada atıyor kız işte. Abi bu oyun 15 senedir devam ediyor. <laughs> Ve bu onun için tuhaf bir terapi bence. Hatta hepimiz için öyle değil mi?
Yani evet, sanırım sağlıklı bir durum bu. Pek de sağlıklı olmayan bir şekilde. Merhaba Damcığım. Teşekkür ederim bana kızıp bağırıp beni atmanın için. <laughs> Hadi bakalım. Buluş bakalım. Damlı yerim Damlı var ya, ham yapacağım seni ya. Ben gidiyorum, sen de... Sen ne yapıyorsun lan? Çok tatlı kadın değil mi ya? Burası neymiş ya? Oyun oynuyordu be kadın. Ne deli? Ne oluyor ya? Hayır ya. Yapmayın bu makarayı. Hayır ya. Yok ederim oğlum sana. Şşt. Bak oradan yukarıdan yukarıdan tıslıyorsun. Adamsan seviye bey. Taşladı beni ya. Ucube. Biz eve nereden gireceğiz ya? Yardım edin. Evdekiler. Yardım edin ya. Yardım edin be. Camda kaldım, şeyde kaldım. Alın beni. Ama çok timing yedim yani. Geldim lan, ben geldim lan. Allah'ın cezaları. Böyle topuklarsın. Başarılı. Yayıncım refleksler ölüyor. Hiç beklemiyordum gerekeceğini. Bir kapatmıştık refleksleri. Biz nereye geldik ya? Ya burası da neresiymiş ya? İyi, ne yapıyorsun kız? Benim ben, korkma. Bas ben. Senin sinsi şey. Adeline. Bugün olanlar hakkında konuşmak istedim. Bilmelisin ki yaptıklarım sadece iyiliği. İkimizi de vaktini harcamana gerek yok anne. Sarılacağım mı kız? Sarılacak sandım. Niye sarılacak sandım? Ben niye sarılacak sandım ya?
Bunlara bakmıştık zaten. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne bu ya? Mevsim madenciliği kaza tutanağı. Madende yani bir tane rahat çalışabilen yok ki. Şu madenin haline bak. Büyük bir ihtimal ölen adam bayağı iyi bir adamdı bu arada var ya.